Ve hükümetleriydi.
Sayın seyirciler, yeni anayasa konusunda ümitler tükendi gibi. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun akıbeti ise henüz netleşmedi. Zira AK Parti'nin kalktığı masada muhalefet oturmaya devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Arkadaşımız Pınar Ağaca konuyla ilgili AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın'ı ağırlıyor mecliste. Sözü Pınar'a ve konuğuna bırakıyorum.
Evet, aslında bundan sonra ne olacak? En azından kısa vadede ne olacağı iki cümleyle özetleyebiliriz. Bundan sonra AK Parti Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in liderlere göndereceği mektubu bekleyecek. Muhalefet ise bir sonraki Anayasa Uzlaşma Komisyonu toplantısında AK Parti'nin yolunu gözleyecek. Peki AK Parti toplantılara katılacak mı bundan sonra? Aslında dün bazı işaretleri verilmişti bu konuda. AK Parti katılmayacağı yönünde kapsamlı değerlendirmeyi AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın'la yapacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Hemen toplantıya katılıp katılmayacağınızı soralım. Muhalefet e, üç kez toplantıya katılmazsanız komisyonun dağılacağı görüşünde, bir kez katılmadığınız mazeretli, mazeretsiz olarak. E, bundan sonraki toplantılarda yer alacak mısınız?
Şimdi bir defa hukuken de fiilen de e, yok hükmünde sayılan bir uzlaşma komisyonuna katılmamız söz konusu değil. Çünkü artık böyle bir komisyon dağılmış vaziyette, yok olmuş durumda. Yani e, hukukçular eskiden keenlemekün diye e, tabir ederlerdi, yok hükmünde sayılır hukuken de. Dolayısıyla kurucu irade, ona kurucu e, başkanlık da yapan, e, daima e, onun riyasetinde olan, meclis başkanımızın riyasetinde olan bu uzlaşma komisyonu kurucu iradenin ortadan kalkması, başkanlıktan çekilmesiyle birlikte zaten e, var olan uzlaşma komisyonu aynı şartlarla e, yok olmuş sayılıyor. Dolayısıyla şu anda e, yok hükmünde sayılan bir uzlaşma komisyonuna e, bizim katılmamız söz konusu değil. Bakın bu komisyonu kuran.
Oraya gelmeden Meclis Başkanı Cemil Çiçek o, e, bir iki gün önceki toplantıda ben komisyon başkanlığından çekiliyorum açıklamasını yaptı. Siz bu açıklamaya dayanarak e, komisyonun dağıldığını ifade ediyorsunuz. Muhalefet ise meclis başkanının yetkisinde olmadığını ifade ediyor. Aslında bir belirsizlik söz konusu. Yani meclis başkanı çıkıp kamuoyuna böyle bir açıklama yapmadığı için sadece komisyon salonunda, komisyon toplantı salonunda yaşananlardan biliyoruz biz e, geçen süreci. E, Yani meclis başkanı kamuoyunun önünde komisyonun dağıldığına dair bir açıklama yapmadığı için aslında bir belirsizlik söz konusu.
Aslında belirsizlik yok çünkü zaten komisyonda tutanaklar da tutuluyor. Kaldı ki e, onu var eden kurucu başkan, e, kurucu irade, Sayın Meclis Başkanı'nın iradesidir. Komisyonu kuran kim? Ona başkanlık eden kim? Dolayısıyla komisyonu kuran irade ortadan kalktığına göre, ona başkanlık yapmaktan vazgeçtiğine göre bu komisyon dağılmış sayılıyor. İkinci bir husus şu var. Evet, komisyonun ilk kuruluşta hatırlarsanız bir e, ilkeler bazında bir prensipler, bir dizi kararlar aldılar. Oy birliğiyle aldılar. O kararların içerisinde de bakın komisyon toplantılarını, gündemini gene oy birliğiyle alır. Yani üç siyasi parti bir araya gelip biz şu gün toplantı yapacağız, şu saatte toplantı yapacağız diyemez.
Dört siyasi partinin de bunun için mutabakatı var. Dolayısıyla şu anda yapmış oldukları toplantı bir uzlaşma komisyonu toplantısı değil zaten. Uzlaşma komisyonu zaten ortadan kalkmış. Yani meclis başkanının çekilmesiyle bir, bir ikincisi zaten e, üç siyasi partinin e, kararıyla toplantı gündemi, toplantı tarihi dahi konamaz. Dolayısıyla zaten komisyon ortadan kalkmış. Üç siyasi parti bir araya gelip farklı toplantılar yapabilirler. Bu hukuki niteliği itibariyle de fiilen de bir uzlaşma komisyonu değildir. Farklı bir toplantıdır. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Ya yirmi beş aydır bu komisyon devam ediyor. iki yılı aşkın bir süredir. Peki bu yirmi beş ay içerisinde yani zor bela, güçlüklerle, tüm sıkıntılara rağmen bir altmış madde geçirdik. Şimdi bu siyasi partiler altlarında imzası olmasına rağmen, bir mutabakata varmamıza rağmen bu altmış maddeyi bile çıkarmaktan imtina ediyor. Kaldı ki son dört aydır yeni bir madde üretememişsiniz. Bu komisyonu e, sürdürüyorsunuz, sürdürmek istiyorsunuz ama yeni anayasa yapımı konusunda da bir irade taşımıyorsanız, samimi bir e, duruş sergileyemiyorsanız bunun sürdürülmesinin bir anlamı yok. Bakın AK Parti olarak biz tüm samimiyetimizi koyduk ortaya. Şunu dedik. Evet, halka biz de bir siyasi e, yeni anayasa vaadinde bulunduk. Diğer siyasi partilerin tamamı da işte darbe anayasasıyla artık bu ülke idare edilemez. Türkiye normal şartlarda bu millet kendi anayasasını daha özgürlükçü, daha kapsayıcı, daha kucaklayıcı bu anayasayı yapsın dedi bu dönem. Bakın yirmi dördüncü dönem parlamentosu şu anda e, iş başında ve bu yasama organı, bu meclis bu dönemde milletin yüzde doksan beşini temsil ediyor. Çok önemli bir temsil de yakalamışız. Anayasa ne demek? Toplumsal sözleşme demek. Toplumla sözleşme yapıyor. E, toplumun yüzde doksan beşi burada temsil ediyor. Toplumu temsil edenlerin tamamı yeni anayasa konusunda e, halka bir vaatte bulunmuşlar. Ahde vefalı davransınlar. Yani biz bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu kururken de şunu dedik. Evet, normalde e, mecliste komisyonlar partilerin sandalye sayısına göre e, o oranda kurulur. Öyle değil mi? Araştırma komisyonları böyledir, ihtisas komisyonları böyledir. E, iç tüzük gereği bütün e, komisyonların e, kurulma şartları bellidir ve milletvekilleri sayısına göre oranlar. Ama biz buna da bakmadık. Dedik ya bu toplumsal mutabakata uygun bu anayasayı yapalım ve tüm siyasi partiler eşit oranda temsil edilsin bu komisyonda. Bu derece samimi davrandık. Hiçbir ön şartımız olmadı. Hiçbir kırmızı çizgi ileri sürmedik. Ve bugüne kadar da sabırla, sebatla bekledik. Yeter ki yeni anayasa yapalım. Onların tüm aykırı tutumlarına rağmen, tüm muhalefetlerine rağmen sesimizi çıkartmadık.
Muhalefetin şöyle eleştirisi var. AK Parti aslında başından beri masadan kalkmak istiyordu. Özellikle bu son dönemlerde masadan kalkmak istiyordu. Son olarak meclis başkanını bu oyuna alet etti şeklinde muhalefetin eleştirileri var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Masadan kalkmış olsaydık bakın uzlaşma komisyonu üyeleri bile mutabakatla aslında bir ilke karar almışlardı. İlk yılın sonunda, bir yılın sonunda bitireceklerdi bu işi. Öyle değil mi? Öyle bir prensipte anlaşmışlar. Ne oldu? Bitiremedi.
İkinci yıla geldik. İşte geçen sene yirmi üç Nisan dendi. Meclis tatile girene kadar dendi. Birçok şey, hatta Milliyetçi Hareket Partisi de, yani Sayın Bahçeli'nin de şey var. yirmi üç Nisan'a kadar oldu oldu olmadı bitirelim dağıtalım diye. M H P'nin de ifadeleri var. E şimdi şu var, bir kısım arkadaşlarla yol yürüyorsunuz. Bir işi bitirmek noktasında bir araya gelmişsiniz, uzlaşmışsınız. E şimdi bu işin bitimi noktasında ama iradeniz samimi değilse, ama güçlü iradeyi taşımıyorsanız, siz şunu diyorsanız, ben bu masadan kalkmam, bu anayasayı da yaptırtmam diyorsanız, ve bugüne kadarki e, hal ve hareketleriniz, tutumlarınız, davranışlarınız e, bunu gösteriyorsa, burada samimiyet yoksa, yeni anayasa yapım konusunda bir irade yoksa, e, daha ne kadar yürüyeceksiniz? Daha ne yapacaksınız? Bakın dört aydır bir tek madde geçirememişiz. Biz her seferinde çağrıda bulunduk. kırk sekiz madde geçirdiğimiz zaman da işte meclis tatile girmeden önce Sayın Başbakanımızın gene çağrısı oldu. Ya gelin arkadaşlar, eğer samimiyseniz kırk sekiz maddeyi bu uzlaşma komisyonu mutabakatla almış, bu kararları kırk sekiz maddeye çıkartmış. Biz bunu realize edelim. Bunu yasal anlamda bu meclisten çıkaralım ama bu arada uzlaşma komisyonu çalışsın. Yeni maddeler üretirse onu da çıkaralım. İşte geçen e, meclis tatile girmeden önce M H P önce tamam dedi, sonra önce hatta hodri meydan dediler. Sonra yok dediler, kesinlikle böyle bir şey yok dedi. Bu yıl geldiğimiz noktada yine bir çağrımız oldu. Sayın Başbakanımızın çağrısı altmış maddeye çıkmıştı. Gelin bunu çıkaralım dedik. C H P önce tamam dedi, sonra çark etti her zamanki gibi. E şimdi bakın dört aydır da yeni madde üretemiyorsunuz. Birincisi yol alamıyorsunuz, mesafe alamıyorsunuz. Durduğunuz yerde patinaj ediyorsunuz. Adeta ipe on seriyorsanız, adeta topu taca atıyorsanız, e bu milletin, bu vekillerin, bu meclisin enerjisini niye heba edesiniz? Eğer boşuna enerji tüketiyorsanız, boşuna benzin yakıyorsanız, bir yol alamıyorsanız, bu konuda eğer samimi değilseniz şapkasının önüne koysunlar.
Bu noktada umutlar tükendi madem. E, Meclis Başkanı neden kamuoyunun önüne çıkıp ben komisyon başkanlığından çekiliyorum, çekildikten sonra da bu komisyon dağılmıştır açıklamasını neden yapmadı? Neden kamuoyu sadece tutanaklardan hani e, öğrenebiliyor?
Şimdi Sayın Meclis Başkanı'nın kendi takdiridir. Kaldı ki şu ifadeyi de kullandı. E, siyasi parti liderlerine bir mektup da gönderecek. Belki de göndermiştir, bilemiyorum. E, bu mektubun içeriğinde de zaten bunu izah edecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Meclis Başkanı zaten bu noktada tavrını koymuş. Siyasi partilerin bu noktada zaten duruşu belli değil, samimi değil bunlarla. Hakikaten üç siyasi, keşke tek başımıza sayımız yetseydi. Yani bu halk evet yüzde elli oy verdi ama dedi ki siz tek başınıza çıkarmayın anayasayı. Diğer siyasi partilerle birlikte çıkarın. Ama diğer siyasi partilerin tavrı da bu iken, dört ayda bir madde çıkaramazken, çıkarttığınız maddeleri de siz yok sayarsanız, kapımız kapı, görüşmüyoruz. Öteki önce tamam dedi, sonra yok dedi ana muhalefet. Onları çıkarmaktan imtina ediyorsanız, hiçbir yol alamıyorsanız, mesafe kat edemiyorsanız ve bu noktada samimi değilseniz, e boşuna niye enerji tüketilsin? Ya insanları kandırmayalım.
Meclis
Bakın halkı kandırmasın.
Biz AK Parti olarak şunu dedik. Ne aldanan olacağız, ne aldatan olacağız. Biz bu anayasanın yapımı noktasında tüm irademizi koyduk ortaya. Hiçbir kırmızı şart da ileri sürmedik. Uzlaşma komisyonu eşit üye verdik. Çıkarılan maddeleri gelin çıkaralım dedik. O çağrılarımızı da yaptık ama buna rağmen bütün olumlu bakışlarımıza, pozitif bakışlarımıza, yeni anayasa noktasındaki samimi duruşumuza, gayretimize rağmen muhalefet partiler eğer ipe un seriyorsa, eğer ben bu masadan kalkmam, bu anayasada yaptırtmam diyorsa, topu taca atıyorsa, bunlarla da ne kadar yol yürüyebilirsiniz? Halkımızı kusura bakmasınlar, kimse aldatamaz. Bu halk aydınlandı. Hepimiz bir samimiyet testinden geçiyoruz, samimiyet sınavından geçiyoruz ve bu testi bu muhalefet her zamanki gibi yeni anayasa konusunda da kaybetmiştir bu testi.
Peki AK Parti yeni anayasa hedefinden vazgeçti mi şu an itibariyle?
Bizim yeni anayasa hedefimiz duruyor. Her zamankinden daha fazla duruyor ama milletin bize olan teveccühüne göre, milletin bize vereceği milletvekili sandalye sayısına göre ancak çıkarabiliriz. Keşke şu anda milletvekili sayımız yeni anayasa yapım noktasında yeterli olsaydı. Hiç gözümüz kara bir şekilde biz bu anayasayı yapardık. Bu millete uygun özgürlükçü anayasa yapardık.
Sayı yetmiyor. Nasıl bir yol izlenecek? Ee, aynı zamanda da yeni anayasa hedefinden vazgeçmedik deniliyor AK Parti tarafından. Nasıl bir yol izlemeyi planlıyor AK Parti?
Şimdi gelinen noktada evet dörtlü bir uzlaşma mümkün olmadı. Ana muhalefetin tavrına baktığımızda uzlaşmamız mümkün değil, altmış maddeye bile yok dedi. Milliyetçi Hareket Partisi sonuna kadar kapıları kapattı. Yumruğu sıkılı olan biriyle tokaşma, tokalaşmanız mümkün değil. B D P ile de birlikte üç yüz altmış yediyi aşma şansınız yok. Dolayısıyla bu siyasi partiler şu an için, şu günde bir yeni anayasa yapma noktasında bir mutabakat e, olmayacağı şu an itibariyle görünüyor. Ne yapabiliriz? Biz bu noktada kendi kararlılığımızı ortaya koyarız. Bu noktada e, yapmak istediğimiz e, yeni anayasayı belki halkımızla paylaşabiliriz. Kaldı ki eğer bu dönem olmasa bile biz yeni anayasa yapım noktasında, bakın iki bin yedi seçimlerinde de böyle bir kararlılığımız vardı. O zaman yeni anayasa yapım, yapımı noktasında bir komisyon kurduk, ciddi bir çalışma yaptık, yeni anayasa yapacak derken partimizi kapatmaya çalıştılar. Hatırlayın, bir oyla döndük direkten. Partimiz kapatılıyordu. O günün şartlarında Ergenekon'du, Balyoz'du, e-bildirilerdi, yeni anayasa yapımı zora girdi. Ama ne yaptık? Kıl payı da olsa, referandumla da olsa o yirmi altı maddelik esaslı paketi geçirdik. Şimdi şu an ne referanduma sayımız yetiyor ne de yeni anayasa yapım noktasında tek başımıza gücümüz, milletvekili sayımız yetiyor. Biz de halkımıza gideceğiz. Halkımıza bu muhalefeti şikayet edeceğiz. Halkımızdan yeni anayasa yapım noktasında destek arayacağız. Yani bu dönem olmasa da iki bin on beşte gene bu yolda şey.
Çok kısacık süremizin sonuna geldik. Sadece şey soracağım. E, maliyeti ile ilgili de bir tartışma yaşandı. Bugüne kadar komisyon çalışmalarına üç milyon lira harcandığına yönelik. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, üç milyon harcandı, zaman harcandı, mekan harcandı. Bakın sadece iki yıl değil aslında. otuz yıldır anayasa ile ilgili söylenecek her söz söylendi. Bakma, kusura bakmasınlar. Yani şimdi yeni anayasa konusunda zaten bütün S T K'ların, bütün düşünce kuruluşların, e, şahısların, kurumların, kurulların zaten bu noktada önerileri, tavsiyeleri hazır.
Aslında bakın birçok demokrasiye geçen ülke altı ayda yeni anayasa yaptı. Biz otuz yıldır yapamadık maalesef. İşte bu anlayışla yapamadık. Bu muhalefet anlayışıyla yapamadık. Bugün bu muhalefet var. Daha önceki dönemlerde başka siyasi partiler vardı. Bir türlü elini değil gövdesini taşın altına koyamadılar. Bırakın elini bile taşın altına koyamadılar. Yeni anayasa yapım konusunda samimi değiller. Evet, bu kadar masraf edildi. Bu kadar emek harcandı. Bakın en azından şu altmış maddeyi gelin çıkaralım dedik ya. Bu hem Uzlaşma Komisyonu için yeni bir motivasyon oluşturdu. Yeni maddeler üretilirdi. Hem de bu kadar emeği boşa götürmezdik. Bunları realize ederdik. Yasal anlamda çıkartırdık. Ama bunlar, bu muhalefet partileri tabii ki bundan da kaçtılar. Dolayısıyla bunlarla birlikte ne kadar yol yürüyebileceğiz? Halkımızın takdirine bakıyor, bırakıyoruz. Halkımız ferasetlidir, aydınlanmıştır. Kimin samimi olup olmadığını, kimin halkı aldatıp aldatmadığını çok iyi bilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar dilerim. Çok sağ olun.
AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın'dı yayın konuğumuz. Anayasa konusunda gelinen süreci değerlendirdik diyelim ve sözü merkeze bırakalım.